Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün aracımın şurada dış duşu var arkadaşlar. Bayağı bir uzun. Şöyle uzun. Depomda da 20-30 litre bir su var. Bununla araba yıkayacağım arkadaşlar. Bir de jantlar çok balata tozu oldu. Yani kapkara. Öncesinde şöyle Asperox Sarıgüç gibi Cif Ultra arkadaşlar. Bunları jantlara sıkacağım. Ve o demir tozlarını arındıracağım arkadaşlar. Sonra aracımdaki 20-25 litre suyla bir güzel yıkayacağım aracımı. Ama jantları sıktıktan sonra arkadaşlar bu şekilde güzel temizlensin diye şey yapacağım. Ve bir de Arap sabunum var. Arap sabunuyla arabayı bir güzel bununla beraber bu şey çok yumuşak bir şöyle cırtlı. Bununla beraber arkadaşlar arabayı bir yıkayacağım bakalım. Suyumuz yetecek mi? 20-25 litre var su. Suyu da şadırvandan aldım. Malum araba yıkamak, araba yıkama yerlerinde en aşağı 500 lira arkadaşlar. 500 lirayı vermek istemedim arkadaşlar. Kendi imkanlarımdan arabamı yıkayacağım. Hadi bakalım şu spreylere başlayalım. Jantlara bir spreyle şu demir tozlarını arındırmak için şeyi sıkalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an şu spreyleme işini şöyle yapıyorum arkadaşlar. Çok kapkara, şu an gösteremeyeceğim bunu. Az önce ben bir kere yaptım. Bu ikinci spreyleme. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları aralara girip böyle bakın. Şöyle. İyice aralara girdim. Bakın kapkaranlık, kapkara oldu. Şimdi bir suyla bakalım bunu şey yapalım. Farkı görelim arkadaşlar. Şimdi şey yaptım. Bir de şöyle bir daha şey yapayım da suyuyla. Simsiyah su aktı arkadaşlar. Çünkü jantlarda balatalardan gelen pislikler oluyor.
Şöyle tekrardan. Bakın şimdi ben bunu bir suyla yapacağım. Bakın farkı görelim hep beraber. Bakın arkadaşlar şu dış duş şöyle gerçekten çok fark etti. Şimdi arka tarafa da aynı şeyi uygulayacağım. Evet, karavanın faydaları arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten çok fark ediyor. Şu an arabanın tavanını arkadaşlar bir şöyle önce bir ıslatayım. Şöyle. Şimdi Arap sabunuyla Arap sabunu sıkacağım biraz şöyle. Olduğu kadar artık. Şöyle şunu kaldırayım. Şimdi bu başlığı değiştirdim. Çünkü camlar da gerçekten alttan gözükmüyor bile yukarısı. Bakın şöyle. Çünkü camlar da bayağı batık. Evet, değmedik yer kalmadı arkadaşlar. Şu an dış duşumuzu alıyorum. Bu şekilde. 20-25 litre su var, inşallah yeter. Aslında cam çekmesi var. Çek pasta da yapabilirim. Şu cama da biraz şöyle. Şu camlar da kirli. Şöyle Arap sabunu bol bol sıkıp En son kalanları su yetmezse cam çekmesi var, onunla çektiririm. Şöyle arkadaşlar bunu böyle bırakayım. Evet, dış duşun yararları.
Abi size bir şey söyleyeyim. Bu tarafta falan lavabo falan yoktur öyle değil mi?
Vallahi ablam burada lavabo yok. Ha, yok yani. Benzinlik var şurada. Anca orada bayağı da yürürsün ama.
Bayağı aşağıda.
Ha, aşağıda ablam. Şöyle bir yere şeye tüydürüversin ya.
Yok ben oraya gittim ne yaptım? Dünyam var.
Heh. Sağ ol ablam. Evet, şimdi şu ön tarafına biraz da. Şimdi bu gerçekten bu arabanın kaputu böyle pütür pütür kumlardan. Çünkü bayağıdan beri araba yıkanmadı. Evet arkadaşlar. Suyumuz inşallah yeter. Dalga dalga kaldı ya. Su bol olsa iyi olur da. Şimdi 20-25 litre su var. Bileydim şadırvana doldururdum yine.
Evet, bu tarafı tamam sayılır. Biraz da şu tarafa, şöyle camlara.
Bilinmeyen numara.
Bilinmeyen numara biraz bekleyecek. Evet, bu taraf tamam arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir duruladıktan sonra biraz şuraları. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın öbür tarafını döndüreceğim.
Evet, şimdi biraz da şu jantlara arkadaşlar. Kapkara olmuş ya. Evet, hemen başlığımızı takalım. Şimdi yan tarafını da yıkayalım. Suyumuz bitmeden. Umarım bitmez. Şöyle bir ıslatalım arkadaşlar. Oy. Yorucu ya bu işler. Şöyle. Evet arkadaşlar. 30 litre su yetti. 500 lira da cepte kaldı. Şimdi bir daha bir şey yapacağım. Biraz fırça değmemiş yerleri var. Son bir tur daha atıp Evet arkadaşlar, yeterli kaldı bu. Kurtardık. Çünkü suyum yetmez diye düşündüm ama gayet de yetti. Dış duşun farklı kullanış şekli arkadaşlar bu. Bakın mesela arabadan aldığım elektrik de yetiyor yani. Ben mesela sabah 10 dakika bağladım. Bakın gayet de elektriğimi kullanabiliyorum. Böyle panel ihtiyacım da yok. Yani ne yalan söyleyeyim, taktırmam yani. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu işlem bitti. Evet bak bitiyor. Suyum bitiyor arkadaşlar. Evet bitti. İşimiz de bitti. Su da bitti arkadaşlar. Bir dahakine de yani yarım, yani 20-25 litre su araba yıkamaya yetti aslında. Gerçekten temiz oldu. Çek pasta çekmeye gerek yok. Yani yeterli kaldı bu. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Ben biraz daha buralardayım. Hadi bismillah.